Pınarı bölgesinde silah kazası sonucunda yaralandı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Piyade Binbaşı Mete Yıldırım için iki ilde tören yapıldı. Şehit binbaşı için ilk tören Şanlıurfa'da düzenlendi. Törene ikinci Ordu Komutanı Orgeneral Metin Gürak ve silah arkadaşları katıldı. Şehidin naaşı törenin ardından askeri uçakla memleketi Ankara'ya götürüldü. otuz dokuz yaşında şehit olan Binbaşı Mete Yıldırım için memleketi Elmadağ'da cenaze töreni yapıldı. Mete Yıldırım evli ve biri sekiz biri on iki yaşında iki çocuk babasıydı.
Allahu Ekber.
Yağmurlu havaya rağmen şehidi son yolculuğuna uğurlamak için çok sayıda hemşerisi Ulu Camii'nde toplandı. Törene şehidin ailesi ve silah arkadaşlarının yanı sıra siyasi parti temsilcileri katıldı. Cenaze namazının kılınmasının ardından Türk bayrağına sarılı tabut top arabasına konuldu. Şehit Piyade Binbaşı Mete Yıldırım'ın naaşı Elmadağ şehitliğinde defnedildi.